Yani, e, tabii şimdi kadın izleyicilerimizden gelen meme kanseri ile ilgili soruyla başlamışken yine e, bir başka konu, yine kadın izleyicilerimizin aslında her hafta e, soru gelen bir konu menopoz. E, menopoza ve tabii bu menopoz dönemini yönetmeye dair neler söylersiniz?
Menopoza dair soruların sıkması, soruların sıklaşmasının sebebi gayet normal. Menopoz artık çok gündemde. E, şundan dolayı gündemde. Artık kadın ömrünün neredeyse yarıya yakını, en az yüzde otuzu menopozda geçiyor. Dolayısıyla elli yaş virajını dönmeye hazırlanan ya da dönen kadınların hepsinin menopoza girmek üzere ya da girdiklerini düşünürseniz kadınların Osman Hoca'ya soracakları soruların işinin neredeyse dörtte birini, hatta bazen yarısını menopoz problemlerinin oluşturması gayet doğal. Menopoza girdiği zaman kemik erimesi hızlanıyor kadının. Menopoza girdiği zaman kas erimesi hızlanıyor kadının. Menopoza girdiği zaman kolesterol dengesi bozuluyor, kilo dengesi bozuluyor, insülin direnci dengesi bozuluyor ve kalp damar hastalığı riski artıyor kadının. Menopoza girdiği zaman biraz önce konuştuk, meme kanseri ve diğer kanserlerle problemi artıyor. Beyin sisi ortaya çıkıyor menopoz. Menopozun biraz ilerisine gittiği zaman bellek bozuklukları gibi farklı nörodejeneratif hastalıklarla kadın karşılaşıyor. Dolayısıyla kadın hayatı elliden sonrası zaten menopoz demek. Dolayısıyla menopozu konuşmamak da biraz e, yani biraz saflık diyeyim, kusura bakmayın.
Evet, evet.
Dolayısıyla böyle soruların gelmesi beni ancak mutlu eder. Menopozu kadınlar artık şöyle algılaması lazım. Ben yeni bir hayatın başlangıcındayım. Bu hayatın avantajları dezavantajlarından daha fazla. Evet, başlangıçta bir takım dezavantajları var. Ateş basması, uyku bozukluğu, beyin sisi, sinirlilik, gerginlik, ruhsal stresler, terleme atakları, sosyal uyum bozuklukları gibi ama bunlar epitopu iki yıllık bir iştir. Eğer menopoz yönetiminde yetenekli bir ekibin elindeyse o kadın, bu çok büyük bir sıkıntı çekmez. Avantajını daha çok yaşar. Ama burada bir cümle kurdum, onun altını çizmek lazım. Artık menopoz bir kadın sağlığı sorunudur. Bir jinekoloji ya da obstetrik uzmanı problemi değildir. Yani patron burada bir kadın doğum uzmanıdır.
Hı hı.
Ama bir menopoz takımının içinde psikolog vardır, psikiyatrist vardır, nörolog vardır, endokrinolog dahiliyeci vardır. Kemik sağlığı uzmanları olarak bazen endokrinologlar, dahiliyeciler osteoporozda, bazen de fizik tedaviciler, fizyoterapistler devreye girer. İnsülin direnci devreye girdiği için o ekibin içinde mutlaka bir beslenme uzmanının olması gerekir. Dolayısıyla menopoz bana göre kadınlar için yeni bir çağın başlangıcı ve güzel bir çağın başlangıcı. Erkeklerin böyle bir şansı yok. Yani erkekler daha yavaş yavaş yıprandıkları için çok böyle hazırlıklı olmak gibi bir dikkati maalesef kaçırıyorlar.
Hı hı.
Ama kadın adetten kesildiği zaman birdenbire benim hayatıma yeni bir yön vermem lazım diyor ya da demiyorsa bile hayat ona hatırlatıyor.
Evet.
Ateş basması, terlemesi vesairesiyle.
Peki bunu geciktirebilir miyiz hocam? Yani e, ne yapabiliriz menopoza geç girmek için en azından?
Tabii ki, tabii ki. Yani yeni dönemde artık insanlar ya ben ömrümü madem ki doksan yıla yakın bir ortalama yaşam sırası, süresi yakalayacağımız anlaşılıyor. Şu anda Türkiye'de seksen kadınların ortalama yaşam süresi.
Hı hı. Evet.
Bu iki bin elli yılın hesaplanan rakamın net doksan beş kadınlar için. Net. E, dolayısıyla e, kırk beşte elde menopoza girdim. Niye kırk beş yıl menopoza yaşayayım? Hocam bunu geciktirmenin imkanı var mı?
Evet.
Var. Modern tıp, rejeneratif tıp birçok hormon alanında yaptığı yeniliklerle, hücre rejenerasyonu alanında yaptığı yeniliklerle bu alanda açmış durumda. P R P ile, başka kök hücre enjeksiyonlarıyla, başka hormon replasmanlarını erken başlatarak, yani menopoza girdim mi, girmişim, ha kesinlikle girmişsin, artık hormona başlayalım değil, menopoz yolculuğuna başlamışsın, yavaş yavaş sisteme hormonu sokalım. Niye hormonu bundan önce TÜKK diyordu da Osman Hoca ve diğer doktorlar, şimdi hormon çok konuşuluyor. Çünkü eğer gerçekten bir becerikli bir, yetenekli bir, yetenekli ve becerikli lafını geri alıyorum, deneyimi diyelim.
Hı hı.
Deneyimli, bu konuda deneyimli bir kadın hastalıkları uzmanının liderliğinde bir ekibe siz kendinizi teslim ederseniz daha erken biyo eşdeğer hormonlarla, yani sizin menopozda kaybettiğiniz hormon on yedi beta östradiol. Eğer siz on yedi beta östradiolü yerine koyma şansı yakalayabilirseniz, bunu gerekiyorsa ki çoğu zaman gerekecektir, progestinlerle, progesteronla kombine edebiliyorsanız ve bunun dozunu doğru takip edebilen, kanınızda, idrarınızda östrojen ve östrojen yıkım ürünlerinin takibini yapabilen bir ekiple bu işi götürüyorsanız hormon replasmanı yapabilirsiniz. Bioidentical hormon olması şartıyla. Ama orada burada yapılan çakma karma hormonlar değil, bakanlık tarafından onaylanmış, rejistre edilmiş, ilaç olduğuna dair elinize net kanıtlar olan ilaç formatında sizin önünüze konan, eczanede yapılan değil, satılan, internetten de alınan değil, eczanede satılan, doktor reçetesiyle satılması zorunlu olan hormonlarsa kullanabilirsiniz.
Evet. Bir başka konu da bellek sağlığı aslında hocam. Bununla ilgili de çok soru geliyor. E, bellek bozulması önlenebilir mi demiş bir izleyicimiz.
Tabii ki önlenebilir. Erken bellek bozuklukları da pek çok hastalıklar gibi, pek çok kronik hastalık gibi, yaşlılık hastalığı gibi ben geliyorum dedi, diyen işaretler var. Ama maalesef çoğu zaman Geç kalınıyor. Geç kalındığı için de pek fazla engel olamıyorsunuz. Oysa Alzheimer'ın ya da genelde bellek bozukluğunun devreye girmesiyle net ve açık olarak girmeye çalıştığı dönem ilk adımını attığı zaman dilimi arası ortalama sekiz on yıl. Yani bir Alzheimer sekiz on yıl sonra ben Alzheimer tanısı net koyabilirim diyebiliyor nörologlar, tahmin ediyorum. Ee, diğerlerinde de bu böyle, diğer bellek bozukluklarında da. Yani bellek bozukluğunu erken dönemde yakalayabilmek lazım.
Sinyalleri vardır mutlaka ki.
Nasıl?
Ben, bellek bozukluğu ile ilgili yani ne, nedir bu sinyaller?
Memnuniyetle vereyim. Burada sorun şu, onu da altını çizelim. Bu sinyalleri kişilerin kendilerinin kolay kolay bulmaları zor. Zaten insan maalesef çok kötü bir şekilde kendi sağlığına karşı sağlığının değerini bilmeyen bir canlı. Yani sağlık bozulmayınca fark etmiyor ve hep iyi şeye yoruyor ya da görmezden geliyor. Bellek bozukluğunda bu çok daha önemli çünkü çoğu insan belleğinin bozulduğunun farkına varmıyor. Burada bizi izleyenlere tavsiyem evlerindeki yaşlı insanların bellekleriyle ilgili sorunlarını dikkatle takip etsinler çünkü onlar farkına varmıyor. Benim günlük pratikte gördüğüm, örneğin bugün karşılaştığım bir vaka, eşiyle birlikte geldi. Kendisi hala hayır bende bellek bozukluğu olmaması lazım diyor ama eşinin anlattıklarına bakıldığı zaman başlangıç değil orta noktaya gelmiş bir bellek bozukluğu var ama kişinin, hanımefendinin kendisinin haberi bile yok ya da onun böyle olmadığını düşünüyor.
Kabul etmiyor.
Evet, burada basit bir takım belirtileri ben söyleyeyim. Bir, rutinlerin dışında değil ama rutinlerin içindeki şeylerde sıkıntı yaşıyor musunuz? Yani daha sık anahtarı nereye koyduğunuzu, daha sık telefonunuzu nereye koyduğunuzu, daha sık cüzdanınızı nereye koyduğunuzu ya da evde rutin kullandığınız eşyaları daha sık nereye koyduğunuzu tartışmaya başladıysanız ya da göz, gözlemeye başladıysanız veya birisi sizi uyarmışsa burada bir bellek bozukluğu olabilir demeniz lazım. İkincisi huy değişiklikleri. Daha sinirli, daha gergin, daha e, e, yüksek sev- seviyeli e, gürültülü cevaplar vermeye başladıysanız ya da daha şüpheci olmaya başladıysanız, daha mutsuz olmaya başladıysanız, yani genel yapınızda bir değişiklik varsa bu da hafif bir bellekle ilgili bir işaret olarak algılanması gerekir. Zaman mekan ilişkileri önemli. Çok basit zaman mekan ilişkilerini bile şaşırmamış olmanız lazım. Yani günün hangi saatinde olduğunuzu bilmeniz, hangi günde olduğunu bilmeniz, hangi tarihte olduğunuzu bilmeniz, nerede olduğunuzu değil, nerede neleri yaşadıklarınızı bilmeniz bir sürü zaman mekan açısından kayıp değil. Ufak e, değişimlerin veya ufak hataların tekrarlanıp tekrarlanmadığına da dikkat etmiş olmanız lazım. Başka neler olabilir? Daha çok içe kapanmaya doğru gitmişseniz bu da bellekle alakalı. Çünkü bellek bozukluğu olan insanların çoğu maalesef insanlarla yavaş yavaş temas etmekten farkında olmadan kaçınmaya başlıyor.
Eğer arkadaş toplantılarına gitmekten vazgeçmeye başladıysanız, hmm. eğer sosyal toplantılara gitmekten vazgeçmeye başladıysanız, daha çok evde ve yalnız başına vakit geçirmeye hevesli hale gelmişseniz, benim belleğimde bir şey olabilir mi? Ya da sizi gözleyen kişilerin annemin, ablamın, kardeşimin belleğinde böyle bir şey olabilir mi diye düşünmeye başlaması lazım. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir ara verelim. Yine devam edeceğiz efendim sorularınızla.
Memnuniyetle.